Siz değerli Gebze basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü basın toplantımızın gündemi SKM Başkan ve Yönetimi. Yani Gençlik Kolları SKM Başkanımız burada, Kadın Kolları SKM Başkanımız burada. Bunlarla ilgili bir tanıtım için bir basın toplantısı düzenledik. Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortaklaşa hazırladığı 18 maddenin görüşmeleri tamamlandı. Şu an Sayın Cumhurbaşkanımızın önünde. Sayın Cumhurbaşkanımız imzalandıktan sonra muhtemelen Nisan'ın ilk yarısında ülkemiz bir referanduma gidecek. Biz tabi her zaman AK Parti teşkilatları yarın seçim olacakmış gibi seçime hazırdır. Gebze teşkilatları da kurulduğundan beri bu anlamda üzerine düşeni eksiksiz hep yerine getirmiştir. 672 sandıkta sandık başkanlarından müşahitlerimize kadar, okul kat sorumlularından mahalle sorumlusuna kadar bütün çalışmalarımız hazırdır. Bunların aramaları ve bitmiş, eğitimleri de başlamıştır. Sayın Cumhurbaşkanımız onayladıktan sonra zaten SKM Başkan ve yönetimlerimizi de il başkanlığımızın talimatı üzerine hazırladık. 1 Şubat'tan itibaren 1-15 Şubat'ta eğitim toplantıları düzenleyerek önce teşkilatlarımızı bilgilendirme çalışmaları yapacağız. 15 Şubat'tan sonra da tamamen referandum için sahada olacağız. Referandumda biz tabi 18 maddeyi mecliste sadece bir anayasa değişiklik teklifi hazırladık. Bunun anayasayı değiştirecek olan halkımızın kendisidir. Yani biz anayasayı biz değil, biz sadece teklifin hazırlığını yaptık. Allah nasip eder Nisan ayındaki referandumda inşallah halkımız tarafından kabul edilip bu 18 madde kabul edildikten sonra inşallah ülkemizde hem başkanlık sistemi hem de bazı konularda hükümet sistemi anlamında ciddi değişiklikler olacaktır. Ben şimdiden ülkemiz için hayırlı olacağına inanıyor ve hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bugün bizim SKM, daha önce de biz basında bunu bildirmiştik. Yaptığımız istişareler sonucunda Gebze'de referandum için 1 Kasım'da SKM Başkanımız olan Nuri Kaya ile tekrar ilçe başkan yardımcısı Nuri Kaya'yı tekrar SKM Başkanlığı'na, Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanlığı'na getirdik. SKM Başkanımızın iki tane başkan yardımcısı var. Bunlardan bir tanesi programlardan ve tanıtım medyadan sorumlu, halkla ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı Mustafa Yıldız Tekin kardeşim. Diğer mali idari işler, işte sekreterya ve teknik konularla alakalı da bir başkan yardımcısı var. O da yine ilçe başkan yardımcımız Murat Yelek kardeşimiz.
Tabii bunların alt birimleri var. Mustafa Yıldıztekin'le birlikte çalışacak olan program sorumlusu, İlçe Yönetim Kurulu üyesi Muhammed Bıyık, Tanıtım Medya ve İzleme sorumlusu ki Tanıtım Medya Birim Başkanımız Selim Malkoç kardeşimiz, Hukuk ve Eğitim İşlerinden sorumlu Ufuk abi, Ufuk Ekinci biliyorsun meclis üyemiz bu görevi yerine getirecek. Mali işlerden sorumlu, yine mali idari işlerden sorumlu ilçe başkan yardımcımız İrfan İrtegün. Sekreterya ve bilgi işlemden sorumlu da yine ilçe sekreteryamızı görevini yürüten Hanife Aydın ablamız bu göreve getirilmiştir. Tabii bu başkanlarımızın ve sorumluların altında diğer bütün ilçe yönetim kurulu üyesi olan arkadaşlarımızın her birine ayrı ayrı görevler verilmiştir. Ama ana başkan, başkan yardımcıları ve ana çatı bu ekipten oluşuyor. Onlar da kendi diğer ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızdan da onlara yardımcı olmaları için farklı isimler de görevlendirilmiştir. O isimleri burada artık uzun uzun hepsini saymayacağız ama ana ekip SKM başkan, başkan yardımcılarımız ve ilgili sorumlu arkadaşlarımız ki kendileri de burada şu an. Gençlik kollarından da Selçuk Özder kardeşimiz şu an kendisi burada. Kadın kollarından da Yurdanur Tohum, Yurdanur abla da kendisi burada. Ben şahsım ve teşkilatlarım adına SKM başkanımız ve yönetimine başarılar diliyorum. İnşallah ayın birinden itibaren de seçim çalışmalarımızı SKM bünyesinde başlayacağız. Birkaç noktada seçim bürosu tutma çalışmalarımız olacak. Bunlarla ilgili SKM başkanımız zaten birini beklemeden çalışmalarımıza başladık. Her seçimde neler yaptığımızı zaten biliyoruz. Bunlarla ilgili zaten il başkanlığımızdan ilgili görüş ve talimatlar da geliyor. Onlardan da istişare ederek ya da oradan gelen emirler çerçevesinde kendi özelimizde de yapacağımız çalışmalarla güzel bir referandum çalışması yapıp bizim Gebze'mizde de en yüksek oyu, evet oyunu almak için bütün arkadaşlarımızdan, tüm teşkilatlarımızdan seferber olacağız. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Bugünkü tek gündemimiz var. SKM Başkan ve yönetimimizin tanıtımı. Ben İl Başkan Yardımcımız Hüseyin Bey'e sözü veriyorum. Ondan sonra da SKM Başkanımıza sözü verip birkaç soru alıp sizden de izin isteyeceğiz. 10 kala buradan çıkmamız gerekiyor. Sağlık Bakanlığı bugün tam gün Kocaeli'mizde, 11.30'da da il başkanlığında olacak. Biz de orada gidip hem Gebze'mizle ilgili de birkaç konuyu inşallah kendisiyle istişare etme fırsatı bulacağız diye programa geç kalmak istemiyoruz. Buyurun başkan.
Ben de öncelikle ilçe başkanımızı, il yöneticilerimizi, ilçe yöneticilerimizi, meclis üyemizi ve çok kıymetli siz basın mensuplarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Afiyet olsun öncelikle. Tabii ilçe başkanımız bahsetti arkadaşlar.
Bizler Kocaeli Teşkilatları olarak Türkiye'nin en iyi teşkilatlarından birisiyiz. Bize genel merkezden talimat gelmeden biz ilimizde SKM'yi oluşturduk ve ilçelerimizde de SKM'leri oluşturulması talimatını verdik. Ve bugün Kocaeli'mizde hem ilimiz olmak üzere, il başkanlığımız olmak üzere hem de tüm ilçelerimizde SKM birimlerimizi oluşturduk. Yönetimlerini oluşturduk. Tabii biz yarın seçime girecekmiş gibi teşkilatlarımız her zaman bizim seçimlere hazırdır. Bugün de aynı durumdayız. Değerli arkadaşlar, malum ilçe başkanımız bahsetti. 7 Haziran'dan sonra tabii yaşanmasını istemediğimiz birçok şeyi hep birlikte yaşadık ve gördük. Bugün de başkanımızın dediği gibi mecliste bir anayasa paketi hazırlandı ve bunu halkın iradesine sunacağız ve halkın iradesi neyi tecelli ettiyse o noktada yürüyeceğiz. Değerli arkadaşlar, biz bunu her zaman söyledik. Koalisyonlardan her zaman bu ülke muzdaripti ve baktığınız zaman, geçmişe baktığımız zaman Cumhuriyet'ten sonra her 1,5 senede bir seçimler yapılmıştır ve bunun neticesinde de Türkiye istikrarsız ortamlar yaşamıştır. Bu referandum paketinin, anayasa paketinin en önemli şeyi değerli arkadaşlar, artık bundan sonra hükümet krizi olmayacak. Biz 2019'da seçimlere gittiğimizde halkın iradesi sandıktan ne çıktıysa orada hem hükümetimiz hem Cumhurbaşkanımız birlikte seçilecek, parlamento milletvekillerimiz seçilecek. Dolayısıyla efendim ya hükümet tek başına iktidar olamadı. İşte görüşmeler başlasın, koalisyonlar oluşturulsun, 2-3 ay, yani ülkeye bundan sonra kayıp bir zaman yaşatmayacağız inşallah. Bunun için biz bunu çok önemsiyoruz. Biz değerli arkadaşlar, diğer ana muhalefetin dediği gibi burada tabii bu işi çarpıtıyorlar. Biz bunu sanki Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı başkan yapmak için çıkartılmış bir sistem olarak görüyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Cumhurbaşkanı da neticede insan değerli arkadaşlar. Bugün baktığın zaman 15 yıldan beri bu AK Parti iktidarlarının başında 10 yılı Cumhurbaşkanımız, daha sonrasında yine işaret ettiği bir arkadaşım devam ediyor. Genel Başkanımız devam ediyor. Şimdi bu sistemde değerli arkadaşlar en fazla 2 sefer seçilebilecek. Yani diktatör dedikleri insan en fazla 2 sefer seçilebilecek bu sistemde.
Yani 15 yıldır AK Parti iktidarı yönetiyor bu ülkeyi. Onun için biz muhalefetin bizi yıpratmak için, halkın, milletimizin kafasını karıştırmak için ne söylerse söylesin biz hazırlıklarımızı yapıyoruz. Genel merkezimiz tarafından bize gelen talimatlar var. Hem onları hem de il başkanlığımızın hazırlamış olduğu çalışmalar var. Bunları biz ilçelerimizde tek tek kapı kapı dolaşarak milletimize anlatacağız. Neticede milletin önünde sandık konacak. Milletin iradesi neyse milletin iradesine herkese saygı gösterecek. Yani bir bakıyorsunuz demokrasi diyoruz, sandık diyoruz ama milleti eliyle, elin tersiyle iterek kardeşim bu millet göbeğini kaşıyan adam, kafası çalışmaz, takunyalı, bu millet doğruyu bulamaz diye bir muhalefet partisi var. Millete rağmen değerli arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Ve bundan sonra da olmayacak. Bunu 15 Temmuz'da da gördük. Artık vesayet rejimi bu ülkede kalkmıştır değerli arkadaşlar. İnşallah biz bunu referandumdan sonra da göreceğiz. Ben seçilen SKM Başkanımıza, onun yönetimine şimdiden başarılar diliyorum. Bizim Gebze'de koordinatör olarak, il başkan yardımcısı olarak ben burada görev alacağım. Arkadaşlarımızla birlikte güzel bir seçim dönemi geçireceğiz inşallah. Ben şimdiden milletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama şunu da tabii ki vurgulamak istiyorum. Burada şimdi basını takip ediyoruz. Diyorlar ki HDP sahaya inmesin. HDP ile CHP birlikte görünmesin. Arkadaşlar görünmesin diye bir şey yok. Bugün her şey apaçık ortada. Bunun karşısında duran CHP ve HDP'dir. Şu anda siyasi partiler olarak. Yani milleti kimsenin kandırmasına gerek yok. Millet bunu çok açık ve net görüyor yani. Buna karşı olanlar ortadadır. Onun için biz bunu halkımıza anlatacağız. İnşallah hayırlısıyla bu işin üstesinden de geleceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
Arkadaşlar, var mı arkadaşlar?
Başkan, kampanyayı MHP ile birlikte mi yürüteceksiniz? AK Parti kendi başına bir kampanya mı yapacak?
Her siyasi parti kendi kampanyasını yapacaktı. Şu an bununla ilgili de farklı bir şu an bir çalışma yok.
Ama bu noktada ilçe başkanlarıyla bir görüş alışverişi oldu mu?
Ama muhakkak olacak. Bu hafta biz ziyaret edeceğiz MHP ilçe başkanlığını. Pazartesi günü işte görüşüp ona göre gününü belirleyeceğiz.
Hı hı.
Tabii ki istişare halinde olacağız.
Peki bu bölgedeki hedef nedir?
İl başkanlığımız bize %71 olarak hedef verdi.
Kocaeli geneli mi, Gebze mi?
Yok, Gebze genelinde %71 ama biz bunun üzerine çıkacağımıza inanıyoruz. Biz çünkü 1 Kasım seçimlerine %59.74 yani yaklaşık %60 oy aldık. Milliyetçi Hareket Partisi de Gebze'de %11 civarında bir oy aldı. Zaten ikisinin toplamı 71 yapıyor. Ama biz başka farklı siyasi partilerden de oy geleceğine inanıyoruz. Eğer şimdi 18 maddeyle ilgili bilgilendirme yaptıkça, insanların kafasındaki soru işaretleri cevap buldukça kamuoyunda da daha karşılık bulduğunu çok rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Biz zaten bu 1-15 Şubat'ta tamamen bilgilendirme, önce teşkilatlarımızı tabii 18 maddeyle ilgili, ondan sonra da ev ev gezip bunu anlatacağız ve biz 71'in de üzerine çıkacağımıza inanıyorum yani.
Başkanım, CHP'den de oy gelir mi? Başka siyasi partiler dediniz ya.
Yani gelir tabii yani CHP'den de oy bekliyoruz. Tabii orada ağırlıkta daha önce AK Parti'ye oy vermiş ama 7 Haziran'da HDP'ye vermiş ya da 1 Kasım'da bir kısmı geldi ama biz Gebze'de yaptığımız seçim analizlerinde tamamının yani 7 Haziran öncesinde bize gelen oylardan HDP'ye gidenlerin tamamının 1 Kasım'da bir kısmının gelmesine rağmen tamamının gelmediğini gördük. Oradan da yani oy geleceğini, yani 7 Haziran öncesindeki noktaya HDP'yi getireceğiz yani inşallah Gebze'de de. Orada emanet oy olarak biz onları görüyoruz. Saadet Partisi'nden zaten Gebze'de oradan da Milli Görüş kökenli seçmenlerimizden de 1 Kasım'da ciddi oy gelmişti ama orada da aynı oyu işte
Başkanım Saadet Partisi hayır diyeceğini açıkladı ama yani bu konuda onunla görüşecek misiniz?
tüm siyasi partilerle yani görüşeceğiz. Görüşmeme diye bir lüksümüz yok. Biz herkese gideceğiz. Anlatacağız. Takdir kendisinin. Biz 18 madde ya da neden bu sistem, neden ihtiyaç duyulduğunu, neden başkanlık, neden referandum. Biz dilimiz döndüğü kadar bunu anlatacağız. Herkese gideceğiz. Ama onun da neticesini, ne kadar başarılı olduğumuzu da sandıkta göreceğiz. Biz yani orada ona gitme buna gitmeme diye bir ayrımımız söz konusu olamaz. Ev ev tarayacağız Gebze'yi.
Başkan, kısa bir soru daha sorayım. Sosyal medyada özellikle bu konuda çok ciddi tartışma var ve zaman zaman seviye çok düşüyor. Bu konuda kendi üyelerinize, kendi partililerinize uyarıda bulunacak mısınız? Çünkü kavgalara varan tartışmalar yaşanıyor. Herkes gönül verdiği partiyi savunabilir ama işte bunun seviyesi düştüğü zaman da sıkıntı oluyor.
Sadece bunun için değil, biz her dönem bununla ilgili ikazlarda bulunuyoruz. Ama bize kendi teşkilat mensuplarımızdan intikal etmiş bir olay yok ama tasvip de etmeyiz. Bununla ilgili de zaten eğitim toplantılarımız olduğunda sosyal medya ile ilgili de orada isteklerimizi ve hassasiyetlerimizi iletiyoruz. Bundan sonra da iletmeye devam edeceğiz.
Bize evet oyları verenlerin evet oyu ne kadar kıymetliyse, hayır oyu veren kardeşlerimizin de tercihi bizim için yine aynı derecede kıymetlidir. Ama biz onları tabii ki ikna etmek için de var gücümüzle çalışacağız. Yani anlatacağız. Anlattığımızda da bunun meyvelerini alıyoruz yani, görüyoruz yani. Bundan sonraki bütün sürecimizde az önce il başkan vekilimiz söyledi. Yani şu an biz 18 maddeyle ilgili bir çalışma var. Mesela bir broşürler hazırlanıyor ilk etapta. Mesela bir vatandaşımız, seçmenimiz onu eline aldığında eski madde, yeni madde ve gerekçesini okuyacak orada. Yani zaten kendisi kafasındaki aslında sorulara cevap bulacak. Biz de bunlarla ilgili bilgilendirme toplantıları, işte hem seçim çalışmaları yapacağız. Ulaşabildiğimiz herkese ulaşmaya çalışacağız. O zaman fotoğraf kısmına geçelim. Ondan sonra.